Merhabalar, HisseLongcu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her hafta cumartesi günü olduğu gibi orta ve uzun vadeli için oluşturduğumuz iki farklı portföyümüzün güncel durumlarını değerlendireceğiz. Ayrıca orta vadeli portföyümüz için yine her hafta olduğu gibi yeni ekleyebileceğimiz ucuz kalmış hisse var mı? Bunu değerlendireceğiz. Başlamadan önce burada anlatılanların yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatmak isterim. Tamamen eğitim amaçlıdır. Bu arada bu videonun daha fazla kişiye ulaşabilmesi için beğeni ve yorumlarınıza ihtiyacım var. Bu konuda beni desteklerseniz çok sevinirim. Hemen orta vadeli stratejimizle başlayalım. Öncelikli olarak stratejimizi kısaca hatırlatmak istiyorum. Stratejimizde Williams yüzde aralığı indikatörünü kullanıyoruz. Şu alt tarafta gördüğünüz indikatör. Böyle göstergeler kısmına girdiğinizde Williams diye yazdığınızda çıkar arkadaşlar. Williams yüzde aralığı indikatörü, bunu seçiyorsunuz. Ayarlar kısmını gösterelim. Williams yüzde aralığı indikatöründe uzunluk kısmını on olarak kullanıyoruz. Alttaki kutucuklar tikli olacak. Stil kısmında tamamı tikli olacak. Üst band eksi on, middle level eksi kırk, alt band eksi doksan olarak ayarlıyoruz ve tamam diyoruz. Haftalık grafikte çalışıyoruz arkadaşlar. Şuradan haftalık grafiği seçebilirsiniz. Burada istediğiniz başka periyotları da seçebiliyorsunuz. Biz haftalık grafikte çalışıyoruz. Stratejimiz şu şekilde. Şu alt tarafta yerleşmiş olan Williams yüzde aralığı indikatörünü görüyorsunuz. En alttaki kesik kırmızı çizgiler eksi doksan seviyesini, en üstteki kesik kırmızı çizgiler eksi on seviyesini ifade ediyor. İkisinin arasında kalan kesik olmayan yatay çizgi ise eksi kırk seviyesini ifade ediyor. Alımlarımızı eksi doksan seviyesinin altında kapanış yaptığı haftalarda yapıyoruz ve aynı zamanda kırmızı bir mumla kapanış yapmasını istiyoruz. Kapanış yaptığı her hafta bütçemizden bölmüş olduğumuz eşit miktarlarla toplama yapıyoruz. Bütçenizi burada altı veya sekize bölmenizi öneriyorum. Ve ayrıca bu stratejiyi bist yüz hisselerinden oluşturmak gerektiğini düşünüyorum. bist yüz dışında kalan hisselerde oluşturduğumuzda altı veya sekiz haftalık toplamalardan daha uzun süreçlerde toplamalara neden olabilir. Bu yüzden dikkatli olmak lazım. Şimdi bakın mesela en son on yedi Mart haftasında gelen düşüşle birlikte eksi doksan seviyesinin altında kapanış yaptığını görüyoruz. Burada alımımızı yapıyoruz. Şu anda endeks bazlı olarak yüzde on dört nokta elli üçlük bir karlılık içerisindeyiz. Eksi on seviyesinin üzerine attığını görüyoruz. Önümüzdeki haftalarda eksi kırk seviyesinin altında bir haftalık kapanış geldiğinde elimizdekilerin tamamını satıyor olacağız. Bir önceki döneme bakarsak bakın şurada on iki Ağustos iki bin yirmi dört haftası ve on dokuz Ağustos iki bin yirmi dört haftasında iki defa eksi doksan seviyesinin altında kapanış yapıyor.
Daha sonrasında eksi doksan seviyesinin üzerine atıyor. Burada toplamaları durduruyoruz. Sonrasında eksi on seviyesinin üzerine atmadan tekrar eksi doksan seviyesinin altına düştüğü için toplamalara devam ediyoruz. yedi Ekim ve on dört Ekim haftası iki defa daha toplama yapıyoruz. Daha sonrasında stratejinin sat dediği yani eksi kırk seviyesinin altında haftalık kapanış gelesiye kadar baktığımızda yüzde yedi nokta altmış birlik bir karlılık geliyor. Bir önceki döneme gidelim. Bakın şurada on altı Ekim iki bin yirmi üç haftasında eksi doksan seviyesinin altında kapanış geliyor. Sonrasında eksi doksan seviyesinin üzerine atıyor ve toplamaları bırakıyoruz. Ve stratejinin sat dediği yani üç Haziran iki bin yirmi dört haftasına kadar bakın burada eksi kırk seviyesinin altında kapanış geliyor. yüzde otuz dört nokta doksan dokuzluk endeks bazlı bir getiri oluşuyor. Bir önceki döneme de bakarsak altı Şubat iki bin yirmi üç döneminde burada bir hafta eksi doksan seviyesinin altında kapanış yapıyor. Buradan ilk alımımızı yapıyoruz. Daha sonrasında yirmi dört Nisan iki bin yirmi üç haftasında bir kapanış daha yapıyor. Buradan ikinci alımımızı yapıyoruz. Ve takip eden hafta iki Mayıs iki bin yirmi üç haftasında bir kapanış daha yapıyor. Toplam üç alım yaptıktan sonra toplamaları durduruyoruz. Çünkü eksi doksan seviyesinin üzerine atıyor ve daha sonrasında eksi kırk seviyesinin altında haftalık kapanış gelesiye kadar baktığımızda yüzde seksenlik bir karlılık elde etmiş oluyoruz. E, çok güzel çalışan bir stratejidir arkadaşlar orta vadede. Tabi bu stratejide tüm hisselerde bunu uygulamıyoruz. Hisse seçmek burada çok önemli. Seçeceğimiz hisselerde özellikle şirketin son bilançosunda kar ettiğini görmemiz gerekiyor. Onun dışında piyasa değeri bölü defter değeri oranı beşin altında olması gerekiyor. Fiyat kazanç oranımız da yirminin altında olması gerekiyor. Bu kriterleri sağlamış olsa bile en son bilanço değerlerine göre borçluluk rasyolarını kontrol ediyoruz ve şirketin herhangi bir finansal krize girmeyeceğini düşündüğümüz hisselerde bu toplamaları yapıyoruz arkadaşlar. Geçtiğimiz haftalarda oluşturmuş olduğumuz, alımlarını yapmış olduğumuz şu sağ tarafta gördüğünüz listemiz var. Evet, bu listede ne durumdayız? Teker teker kontrol edelim. Hangilerinde alım yapıyoruz, hangilerinde bekliyoruz, hangilerini satıyoruz. Hep birlikte bakalım. Daha sonrasında da bu listeye ekleyebileceğimiz yeni hisse var mı? Bunun kontrolünü yapacağız. Ondan sonra da uzun vadeli stratejimizi gösterip oradaki hisselerin güncel durumlarını değerlendirip videomuzu tamamlıyor olacağız. Pazar günleri ise kısa vadede hızlı kazanç sağlayabileceğimiz hisselerin analizini yapıyorum. Kaçırmak istemeyenler kanalıma abone olup bildirimleri açabilirler. Evet, Ereğli ile başlıyoruz. Ereğli'de daha önce altı defa alım yaptık. Şu anda baktığımızda yüzde on sekiz karlılık içerisindeyiz. Ereğli'de bu hafta yeşil bir mumla kapanış gelmiş. Williams yönünü aşağı çevirmiş arkadaşlar. Yani grafik çok hoşuma gitmedi. Yeşil mumla kapanış geldiği ve Williams'ın yönünü aşağı çevirdiği dönemlerde takip eden haftalarda düşüşler gelebiliyor. Burada önlem amaçlı elimizdekilerin yarısının satılmasının iyi olacağını düşünüyorum Ereğli hissesinde. T S K B'ye bakalım. Evet, T S K B'de daha önce iki defa alım yaptık. Şu anda yüzde yirmi iki karlılık içerisindeyiz. Gayet güzel. Herhangi bir uyumsuzluğumuz da yok. Beklemeye devam ediyoruz. Önümüzdeki haftalarda eksi kırk seviyesinin altında bir haftalık kapanış gelirse elimizdekilerin tamamını satıyor olacağız. Q Q Q Amerika Nasdaq Endeksinin E T F'i Türkiye'deki yatırım fonları gibi düşünebilirsiniz. Aracı kurumunuzda Yabancı hisse senedi alım satım platformunu açtırdığınızda bu ürünü de alıp satmaya başlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Daha önce üç defa alım yaptık. Şu anda dolar bazlı olarak yüzde yirmi bir nokta yirmi ikilik karlılık içerisindeyiz. Q Q Q hissesinde de yeşil bir mumla kapanış gelmesine rağmen Williams yönünü aşağı çevirdi. Dün akşam ben burada elimde olan Q Q Q'ların yarısını sattım arkadaşlar. Önümüzdeki haftalarda burada bir düşüş, bir düzeltme görebiliriz. Ama beş yüz kırk seviyesi aşağı yönlü kırılmadığı sürece hedefimiz beş yüz seksen altı nokta yetmiş sekiz seviyesi. Turkcell'e bakalım. Evet, Turkcell'de daha önce bir defa alım yaptık. Şu anda yüzde beş nokta yetmiş ikilik karlılık içerisindeyiz. Bakın burada eksi on seviyesinin üzerine attıktan hemen bir hafta sonra eksi kırk seviyesinin altında kapanış geldi. Turkcell hissesinde elimizdekilerin tamamını satıyoruz. yüzde beş nokta yetmiş ikilik karlılıkla listemizden çıkartıyoruz. Astor'a bakalım. Astor'da daha önce üç defa alım yaptık. Şu anda eksi doksan seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. yüzde iki nokta elli yedilik karlılığımız var. Önümüzdeki haftalarda takip etmeye devam edeceğiz. Evet, ons gümüş. Ons gümüşte de otuz bir Mart iki bin yirmi beş haftasında alımımızı yapmıştık. Şu anda yüzde yirmi dokuz nokta yetmiş dörtlük gayet güzel bir karlılık içerisindeyiz. Eksi on seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir uyumsuzluğumuz da yok. Önümüzdeki haftalarda eksi kırk seviyesinin altında bir kapanış geldiğinde elimizdekilerin tamamını satıyor olacağız. V O O, bu da Amerika S and P beş yüz endeksinin E T F'i. Burada da yine aynı şekilde yeşil bir mumla kapanış gelmesine rağmen Williams yönünü aşağı çevirdi. yüzde yirmi üçlük dolar bazlı olarak bir karlılık içerisindeyiz. Burada da ben dün akşam hemen kapanıştan önce elimdekilerin yarısını sattım ve yarısının satılmasının faydalı olacağını düşünüyorum. Önümüzdeki haftalarda bir düzeltme gelebilir. Yine eksi kırk seviyesinin altında haftalık bir kapanış geldiğinde elimizdekilerin tamamını satıyor olacağız. Evet, D I A, bu da Amerika Dow Jones Endeksinin E T F'i arkadaşlar. Burada daha önce bir defa alım yaptık. Şu anda dolar bazlı olarak yüzde on beş nokta yetmiş beş karlılık içerisindeyiz. Bekliyoruz, herhangi bir şey yapmıyoruz. Eksi kırk seviyesinin altında haftalık kapanış gelirse elimizdekilerin tamamını satıyor olacağız. Akbank'a bakalım. Akbank'ta da alım yaptığımız seviyeden günümüze baktığımızda yüzde kırk nokta doksan birlik karlılık içerisindeyiz. Akbank'ta da arkadaşlar bakın şöyle bir uyumsuzluk oluşmuş durumda. Burada da elimizdekilerin yarısının satılmasının faydalı olacağını düşünüyorum. Bakın buradaki zirveden şuradaki zirveye zirveler aşağıya doğru giderken aynı dönemde fiyatımız yukarı doğru gidiyor. Dikkatli olmak lazım. yüzde kırklık karlılık içerisindeyiz. En azından yarısını satıp karı cebimize koyabiliriz. Önümüzdeki haftalarda eksi kırk seviyesinin altında bir haftalık kapanış geldiğinde elimizdekilerin tamamını satıyor olacağız. Oyak Çimento'ya bakalım. Oyak Çimento hissesinde daha önce üç defa alım yaptık. Şu anda yüzde on üç nokta altmış dörtlük karlılık içerisindeyiz. Güzel. Henüz eksi on seviyesinin üzerine atmadı. Bekliyoruz. Herhangi bir ekleme de yapmıyoruz. Batıçim, Batıçim hissesini geçen hafta listemize eklemiştik. İlk alımımızı geçen hafta yaptık. Haftayı yüzde sıfır nokta kırk beş zararla kapattık. Bakın yeşil bir mum geldi. Fiyatımız aslında bir önceki haftaya göre üçle kapandı. Ama Williams yönünü yukarı çevirdi. Önümüzdeki haftalarda burada yükselişin başlamasını bekliyorum. Evet, şimdi sıra geldi. Listemizde ekleyebileceğimiz yeni hisse var mı? Bunu kontrol edelim. Ben video öncesinde kontrol ettim arkadaşlar. Ee, ekleyebileceğimiz bu hafta yeni ucuz kalmış hisse yok. Şöyle altı tane hisse çıktı. Spor hisseleri zaten koymuyoruz demiştik. Türk Traktör, Çelebi, bunların daha önce borçluluk rasyolarını incelemiştik. Beğenmemiştik. Bu yüzden listemize almadık. Doğaç uzun vadeli listemizde. Bu yüzden eklemiyoruz. Batıçim zaten listemizde. Miatek'te uzun vadeli listemizde. Bu yüzden eklemiyoruz. Filtremeyi nasıl yaptım onu da göstereyim. Öncelikli olarak endeksi bist yüz olarak seçtim. Burada Williams yüzde aralığını haftalık filtre olarak ekledim arkadaşlar ve manuel kurulumdan eksi yetmiş seviyesinin altında kalanları seçtim. Fiyatın deftere oranı filtresine ekledim ve beşin altındakileri seçtim. Burada da fiyat kazanç oranını sıfırdan yirmi aralığında olan hisseleri filtreledim. Daha ayrıntılı olarak bu filtrelemeyi nasıl yaptığımı öğrenmek isteyen arkadaşlar için şuraya kart bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi uzun vadeli stratejimize geçelim. Evet, hemen uzun vadeli listemizi açalım. Şişecam hissesiyle başlayacağız. Burada ise aylık grafikte çalışıyoruz. Hemen aylık grafiğimizi alalım ve toplamaları da ay kapanışlarına göre yapıyoruz arkadaşlar. Ay kapanmadan herhangi bir toplama yapmıyoruz. Burada kullandığımız indikatör Williams yüzde aralığı değil. Bu yüzden bunu çıkartıyorum. Göstergeler kısmına R S I, R S I yazıyorum ve R S I Combo indikatörünü seçiyoruz. Marco Valente'nin yapmış olduğu. Evet, seçtik. Evet, daha önce ben ayarlarını yapmıştım ve elli seviyesinde bir kırmızı çizgi çektirmiştim arkadaşlar. Burada toplamaları elli seviyesinin altında kaldığı aylarda ve kırmızı bir mum varsa yapıyoruz. Şöyle ayarlar kısmından siz de stil bölümünden seviyelerden herhangi bir tanesini seçip farklı bir renge boyayıp elli olarak değiştirip kolayca görülebilir hale getirebilirsiniz. Evet, şimdi stratejimizi şöyle anlatalım. Dedik ki aylık kapanışlarda kırmızı mum varsa ve elli seviyesinin altındaysa bütçemizden ayırdığımız eşit miktarlarla toplama yapıyoruz. Burada bütçenizin kalan kısmını mesela para piyasası fonlarında değerlendirebilirsiniz. Para piyasası fonlarından anlık olarak ihtiyacınız olduğunda para çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden ihtiyaç durumu oluştuğunda herhangi bir hisseye ekleme yapacağınız zaman ihtiyacınız kadar hemen para piyasası fonundan T L'ye bozdurup ihtiyacınız olan hisse alımlarını yapabilirsiniz. Böylelikle kenarda duran para da bir şekilde değerlenmiş olur. Şimdi Şişecam hissesinde daha önce üç defa alım yaptık. Şubat kapanışı itibariyle toplamalara başladık ve üç alım yaptık arkadaşlar. Şu anda yüzde beş nokta kırk dokuzluk karlılık içerisindeyiz. Bir önceki döneme bakarsak şöyle biraz geri alalım. Şöyle küçültelim. Bakın arkadaşlar, burada bir Ağustos iki bin on dokuz döneminde elli seviyesinin altında kalmaya başlıyor. Burada birkaç ay elli seviyesinin üzerine atıyor. Şubat, Mart iki bin yirmide tekrar elli seviyesinin altına atıyor ve ondan sonra elli seviyesinin üzerine çıkıyor. Ve bir daha günümüze gelesiye kadar elli seviyesinin altına düşmediğini görüyorsunuz. Bakın buralarda toplama yapmış olsanız böyle zirvesine kadar baktığımızda yüzde bin elli dokuzluk karlılık getirmiş oluyor arkadaşlar. Hiç satmamış olsanız, bugün ilave ediyor olsanız bile baktığınızda yüzde altı yüz otuz ikilik bir karlılık içinde olurdunuz hala. Evet, Doğaç'a bakalım. Doğaç'a da baktığımızda daha önce üç defa toplama yaptık. Şu anda yüzde bir nokta otuz üç karlılık içerisindeyiz. Alarko Holding'e bakalım. Alarko Holding'de daha önce iki defa alım yaptık. Şu anda yüzde on dört karlılığımız var. Akfen'e bakalım. Akfen'de daha önce üç defa alım yaptık. yüzde sıfır nokta otuz yedilik karlılığımız var. Diğer hisseleri ayrıntılı bir şekilde göstermiyorum arkadaşlar. Çünkü ay kapanışlarında zaten hepsini tek tek değerlendirip hangilerinde alım yapıp yapmayacağımızı kontrol ediyor olacağız. Şu anda sadece durumu görelim diye yüzeysel olarak geçiyorum. Leader'a bakalım. Leader'da daha önce dört defa toplama yaptık. yüzde on sekiz zararımız var. Jante'ye baktığımızda daha önce iki defa alım yaptık. yüzde on karlı durumdayız. Taş'a geçtiğimizde daha önce bir defa alım yaptık. yüzde kırk beş karlılığımız var. Odaş'a baktığımızda Odaş'ta daha önce dört defa alım yaptık. Şu anda yüzde dört nokta yirmi dörtlük karlılığımız var. Doğasoy'a geçtiğimizde daha önce üç defa alım yaptık. yüzde on altı karlılığımız var. Ege Endüstri daha önce dört defa alım yaptık. yüzde dokuz nokta elli yedi zarar durumundayız. Yasan'a baktığımızda daha önce dört defa alım yaptık. yüzde yedi nokta altmış dört karlılığımız var. Miatek hissesinde daha önce dört defa alım yaptık. yüzde bir nokta yirmi zarar durumundayız. S D T Uzay ve Savunma Teknolojilerine baktığımızda daha önce üç defa alım yaptık. yüzde yedi nokta kırk üç zarar durumundayız. Hektaş'a bakalım. Hektaş'ta daha önce üç defa alım yaptık. Şu anda yüzde yedi nokta yirmi sekiz karlılığımız var. Alfas daha önce dört defa alım yaptık. yüzde bir nokta doksan dokuz zararımız var. A R D Grup Bilişim daha önce iki defa alım yaptık. yüzde sekiz nokta otuz üç karlılığımız var. Tüpraş'a baktığımızda daha önce sekiz defa alım yaptık. Tüpraş'ı orta vadeli stratejiyle başlamıştık. Daha sonrasında eksi elli seviyesinin altına düştükten sonra uzun vadeli stratejiye çevirdik. Şu anda yüzde dokuz nokta on iki karlılığımız var. Yapı Kredi'ye baktığımızda daha önce üç defa alım yaptık. Şu anda yüzde otuz dört nokta yetmiş ikilik karlılığımız var. Mavi hissesine geçtiğimizde daha önce iki defa alım yaptık. Şu anda yüzde otuz dört nokta doksan yedi karlılığımız var. Europower Enerji daha önce iki defa alım yaptık. yüzde yirmi dört nokta doksan dört karlılık içerisindeyiz. Limak'a baktığımızda daha önce iki defa alım yaptık. yüzde sekiz nokta otuz karlılığımız var. Mera hissesine geçtiğimizde daha önce iki defa alım yaptık. yüzde üç nokta yetmiş altı karlılığımız var. Agrot'a bakalım. Daha önce üç defa alım yaptık. yüzde iki nokta kırk iki zarar durumundayız. Anadolu Efes daha önce bir defa alım yaptık. yüzde on iki nokta altmış üç karlılığımız var. Borusan Yatırım daha önce iki defa alım yaptık. yüzde üç nokta on sekiz karlılığımız var. Konya daha önce iki defa alım yaptık. yüzde sıfır nokta yirmi karlılığımız var. Göltaş daha önce dört defa alım yaptık. yüzde beş nokta otuz iki zarar durumundayız. Göltaş'ta da yine orta vadeli stratejiyle başlamıştık. elli seviyesinin altına düşünce uzun vadeli stratejiye çevirdik ve hisselerimiz bu kadar arkadaşlar. Yarın kısa vadeli olarak hızlı kazanç sağlayabileceğimiz hisselerin değerlendirmesini yapıyor olacağım. Ayrıca güncel bist yüz, altın ve Bitcoin incelemeleri de yapıyor olacağım. Bu videoyu kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.